Gölge oyununu izleyeceksiniz. Evet, sen benden daha doğru söyledin gölge oyunu diyerek. Çocuklarımızın burada yapmaya çalıştığı az önce gösteri, eğlence, çocukların sahne alması, çocukların maksat burada sizlerle programlarını paylaşması. Tabi bazıları dediğim gibi daha çok çalışıyor. Daha çok çalıştığı için sizden daha fazla alkış alıyor. O da değerlendiriliyor. Devamı geliyor. Efendim, gölge oyunlarının ustası Hayali Küçük Ali'dir. Hayali Küçük Ali'nin bilinen yüzlerce, bilinmeyen belki de binlerce Karagöz Hacivat metni vardır. Hayali Küçük Ali gölgede Karagöz ve Hacivat'ı en iyi tasvir eden ustalarımızdandır. Tabi bizler size bu gösteriyi sunarken ustalık kıvamında sunamıyoruz daha doğrusu ama çocuklarımızın gölge tiyatrosunu tanımaları çok önemli. Bir toplum kültürüyle yaşar. Bizim de kültürümüz orta oyunumuz, gölge tiyatromuz. Bunlar emin olun, eğer şu orta oyunu kültürü bir İtalyanların elinde olsaydı, ki kendi kültürleri var onların, ya da bir İngilizlerin, Fransızların elinde olsaydı bambaşka bir yere giderdi. Maalesef Türkiye, Türk toplumu, Türk devlet yönetimleri diyelim, sanata sadece ve sadece aman şunlara 3-5 kuruş verin de sussunlar gibi bakıldığı için genelde bir türlü ilerleyemedi, bir türlü var olamadı. Halbuki Türkiye'ye bir Karagöz Hacivat Enstitüsü, Türkiye'ye bir orta oyunu enstitüsü gerekiyor. Bu varlığımızın, bu değerli kültür varlığımızın yürüyebilmesi için. Umuyoruz bu değeri de anlayacağız bir gün ve sahip çıkacağız. O değerden yola çıkarak da bir sürü iş yapacağız. Efendim, alkışlarınız Karagöz ve Hacivat için.
Bir bahar akşamı rastladım size, sevinçli bir telaş içindeydiniz. Uzaktan bakınca gözlerinize. Of of, hay hak. Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Eğleniyor muyuz bu akşam? Oh oh, çok güzel. Birazdan başlayacak oyunumuz Karagöz ile Hacivat. Hepimizi çok güzel oyunlar bekliyor. Hay hak! Gönül verdik perdeye dost, başlayan bir gazeldir. Hüner değilse de dünyaya gelmek ne güzeldir. Ölümlüymüş dünya, neler gelmiş neler geçmiş. Hüner geçmişi gününde görüp güldürmededir. Gülen pek, ağlayan ne çok. Tanrı'yı saymazsak hüner, oynayan kim, oynatan kim bilmededir. Tanrı gölgesini eksik eylemesin duamız, hüner gölgede solmadan açmayı bilmededir.
Ah efendim, ne olurdu şu dört köşe perdede bana da bir arkadaş olsa, eli temiz, yüzü temiz, sözleri tatlı.
Hoş geldin keçi suratlı.
Geliverse şu meydana, o söylese ben dinlesem, efendim haddim olmayarak bendeniz söylesem, bizi seyreden dostlar gülseler, eğlenseler, iş neymiş diyelim işimizi Mevlam rast getire. Gelse o çeşmesi yağın, handeler peyda olur.
Hacivat hayırdır yahu, ezan mı okuyorsun?
Gelse o çeşmesi yağın, handeler peyda olur.
Hacivat hayırdır diyorum, ezan mı okuyorsun?
Ah bana bir eğlence medet, yar bana bir eğlence.
Allah versin, hadi başka kapıya bak Hacivat, aşağı gelirsem gösteririm sana.
Yar bana bir eğlence. Yar.
Hacivat aman bak Hacivat, bunu sen istedin. Gel, geldim.
Ah, ah, ah.
Al sana. Al bir tane daha. Al bakayım.
Aman Karagöz'üm, aman Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Al, al, al.
Akşamı şeriflerin hayırlar olsun.
Senin de sülaleni sansarlar boğsun. Al sana.
Ah, aman Karagöz'üm, ben sana iltifat ediyorum, sense bana vuruyorsun. Yazıklar olsun sana, yazık.
Sana da kazık oğlu kazık al.
Sen de süpürge sapına benziyorsun yalnız.
Sen de süpürge sapına mı benziyorsun?
Aynen öyle.
Sensin süpürge sapı, al sana.
Tüyrek sapı Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Balta sapı Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Ne yersin Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Annen ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Baban ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Sen neye benzersin Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Bak kendini itiraf ettin işte.
Şaşırttın beni muşmula suratlı. Al bunu bakayım.
Hiç iltifattan, latifeden anlamıyorsun efendim. Mürekkep yalamadığın nasıl da belli oluyor.
Fitnat'la Latif Bey'i tanımıyorum ama merkep yaladım.
Nasıl yaptın onu?
Bizim komşunun merkebi yalakta su içiyordu. Çok güzel gözleri vardı. Dayanamadım, yaladım.
Hiç eşek yalanır mı be adam? Ben merkep demedim ki, mürekkep dedim. Hiç haberin yok kelimelerden, ilmi hikmetten.
Kim kaldırmış kilimi mektepten?
Şimdi sana kilim mektep lafı yapan oldu mu? Ey cahil echali cühela!
Kim koymuş reçeli çuvala? Al bu tokadı kafana.
Ah! Tek bildiğin sıkışınca vurmak. Hem bir şey bilmiyorsun hem de öğrenmemekte inat ediyorsun. Keçiler gibi inatçısın. Tıpkı keçiye benziyorsun.